Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Resident Evil'in bölüm 2'sini çekiyoruz. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada videolar uzun oluyor diye buraları kesmemi rica eden bir arkadaş var. O yüzden ben de mantıklı buldum. 1 saat 50 dakika 2 saat video olmasını mantıksız buldum yani. Çok uzun olduğunu düşündüm. Doğru diyor. O yüzden gereksiz böyle konuşma diyaloglarını keseceğim videodan. Siz görmeyeceksiniz. Ben izleyeceğim tabii, merak ediyorum. Oo, hiçbir şeyimiz kalmamış. Bundan bir şey alabiliyoruz mu? Alamıyoruz.
Condor One an Bord.
Hadi uzatma ya. Burada bir şey var mı? Alabileceğimiz. Burada da. Tamam, çıkacağız o zaman. Oğlum al şunlardan birini, küreği vuralım kafalarına ya. Geber ulan. Ha, bir bıçak daha, süper. Aa, malzemeler içeride. Dön lan arkana artık. Allah belanı. Haydi bakalım. Coinlere inşallah bir şey alabiliyoruzdur ya. Toplayıp toplayıp duruyoruz. Koşarak oraya mı gideceğiz şimdi? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Atla atla. Koş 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 koş. Atla atla atla. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hoppa. Yes. Bütün çantamız burada. Abi şu tamir etmemiz lazım onu.
Sorry, aber das gehört mir.
Al hepsini. Bıçaklar en önemlisi. Çantayı kurcalamıyoruz mu?
Hay anahtarına başlayacağım. Ha iyi, çıkış burada var. O ne lan?
Hier drüben, Fremder.
Wer ist das?
Dann lass uns mal zum Geschäft kommen. Ha? Willkommen.
Welcome canım, welcome.
Achtung, auf dich kann man sich wirklich verlassen.
Oha.
Ich hab was Neues für dich.
Adam kordonda saat satan Araplara döndü lan. Oo, güzel şeyler var.
Garantiere dir, du wirst deine Investition
Bu ne? Çantayı arttırıyor. Bence çantacı ya. Çok paramız yok ama bence çanta. Şimdi dayıcım bana bıçak da lazım.
Noch etwas für dich tun?
Aha, yapabiliyor mu?
Klar.
Vallahi yaptı. Güzel, bıçağımız düzeldi. Bence çanta. Çantayı ne kadar büyütürsek o kadar çok malzeme alırız. En güzeli.
Genau die richtige Größe für dich.
Abi şunu sat. Ne yapacağız bunu?
Gute Entscheidung.
Bu ne? Bunu kullanamıyoruz mu ya? Hani çantamda gözükmüyor. O zaman satacağız. Welcome canım, welcome. He, bunları satamıyoruz.
Jahre sind wohl nicht spurlos an uns gegangen.
Paramız kalmadı ki.
Ist nicht wahr?
Oo, durability'sini de yükseltebiliyormuşuz. Güzel. Ama param yok dayı ya. Şey var mı? Oh, mermi. En sevdiğim. Nereden gideceğiz? Zaten oradan geldik. Buradan gidebiliyor. Aha. Vursana oğlum. Benim mouse'da bir sıkıntı var ya. Bize tek yol sunuyor. Biz oradan gideceğiz. Başımıza bakalım neler gelecek. Hadi gidelim.
Wo bin ich?
Oha. Teyze. Oğlum bak. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Teyzeden dayak yiyoruz ya. Bence bana burayı sunmuş. Ben buradan gideyim. Oha, inlerine geldik.
Keine Chance.
Ne yapacağız? Seve seve buradan gideceğiz. Şunu bir kıralım. He, ne oldu he? Al sana. Ne oldu artist? Heh, gel. Gel ulan. Gel gel.
Oha. Oğlum hep teyzelerden dayak yiyoruz ha. Teyze senin ölümünü... Oha. Abi bir saniye, ben cam basmazsam öleceğim. Lan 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 lan, kaç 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 kaç. Aha köprüyü yıktı köpek. Al. Ha ne oldu ne oldu ha? Takla attırırım adamı. Geliyorum. Bir dakika, şuradaki eve camdan girerim ya. Şu eve bir girelim. Karşıya da gideceğim ama önce şuraya bir bakalım. Allah seni. <laughs> Allah sana. Oha. Kaç. Onu öldüremedim. Hı. Siz bir orada patlayın. <laughs> Gerizekalı. Sen nereden? Oğlum teyzeler çok manyak ha burada.
Aus dem Weg!
İyi yırttık ha. Vallahi iyi yırttık. Sokacaktı gene onu. Oğlum ben kapıyı açtım. Çıkarken mi açsaydım ya? Bıçak kalmadı üstümüzde. İyi ki bir bıçak geldi dedik. Buradaki eve de bakacağım. Buraya bakalım. Nereden attı lan onu? Şunlarla eğleneyim azıcık. Aha geliyor. Gel lan. Oğlum teyze siz diğerlerinden daha delikanlısınız ha. Gel ulan. Aha buldum. Lan bomba patlayacak. Sal beni. Güzel bulduk sembolü de. O teyze nereden atıyor bana onları ya? Onu bulmam lazım. Aha bıçak. En sevdiğim. Aha. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun gerizekalı? Mermimi boş harcıyorsun ya. Ah kapı açıldı, ben gidiyorum.
Ne yapacağız? Ha. Şunu hemen indir. Nereden duydun lan? İki kişilermiş. Ben birini gördüm vallahi hiç. Canım nasıl? Canım yarıda. Bir can basalım. Dur. Şunu bir fulle. Başımıza ne gelecek bilmiyoruz. Mermi. En sevdiğim. Güzel, satacak bir şey. He? Ne diyorsun lan? Bak şunlara dikkat etmek lazım. Nerede o ya? Allah belanı gördü. Oğlum şuradaydım dibinde, nasıl görmedim ben? Burada bir şey var mı? Yok. Haydi gidelim. Nereye gidiyoruz acaba ya? Bunun bir mantığı vardır. O kızı arıyoruz herhalde de. Kız da bunun kardeşi mi? Neyse artık. Bak. Bu testereliği indirmezsek o bizi yiyecek. Oğlum sen niye ölmüyorsun lan? Oğlum ölmüyor lan bu.
Das war nicht leicht.
Hayvana bak ya. İyi, üstünde değerli bir şeyler var demek ki. Sanki tekrar bıçağı ve küçük silah lütfen. Onu böyle hayvanlara saklayacağız. Oo. Daha da gitmiyor zaten. İyi, şunların kapanması iyi olmuş. Hayatımızı kaydırır.
Verschlossen.
Nasıl gideceğiz? Buradan da gidemiyoruz. Buraya da anahtar lazım. Aha. Ben sıçarken mi yakaladım lan? Kokutmuş da bir de ortalığı. Pislik. Oo, Ruby. Ne alta yarıyorsa.
Nicht schlecht. Da müssen die Nachbarn ja von Neid erblassen. Alte Fotos.
Eski fotoğraflar. Aha, bulduk anahtar. Güzel. Ama bu eve bir dolanmamız lazım bence. Sandığı açamıyoruz mu ya? Açamıyoruz. Oo, el bombası. En sevdiğim. Bu ne lan? Parfüm. Bunun bir şeyi olması lazım. Aha, mutfak. Alsana şunu ya. Aç mı kalacağız her gün? The old farmer, his findest crop, the silent schwinnet, pig. Pig domuzdu. Bebek. Ne demek istiyor lan bu acaba? Yaşlı çiftçi, old farmer, his findest crop. Crop, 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 crop. En iyi ürün. His silent Schweinehart.
Ona bir bakmam lazım. Heh, zayıf çobanmış. Is stoutest pig. Domuz derken toes. Tamam, domuz boş ver. Grandam hair or babe. Bebek. Tamam, o zaman sistem belli. Çoban, domuz, bebek. Çoban, domuz, bebek. Hani çoban? Bu mu? Bu bebek. Bu olabilir. Domuz, bebek. Ulan tekte. Kristal Marble. Onunla da bir yer açacağız herhalde. Ne oluyor lan? Geber artık. İyi geberdi. Şuradaki kapı. Şurada ne var? Hiçbir şey yok. Heh. Anahtarı kullanılır işte. Beni uğraştırma. Ne yapacağız? Ha, mouse'la bu iş zor. Şu an oluyor. Oha, tekte. <laughs> İstemsizce buldum bu sefer. Bu ne? Oktaba moktaba. Aa, bu şerefsiz. Tamam. Oh, çok güzel. Gene bir şey gelecek başımıza ama bak. Mermini niye harcıyorsun ki? Bu adama bir şey olmuyor yani.
Dein Blut hat die Gabe angenommen.
Adama bir şey olmuyor lan. Kafasına mermi attı, hiçbir şey olmadı.
Gabe? In meinem Blut?
Kanın hediye mi? Blot kan değil miydi?
Basis an Condor One. Ich habe die Infos, die du wolltest, zu Luis Serra. Wie es aussieht, war
Ya ne diyorsun Luis Serra, Luis Serra? Bir dakikada biri arıyor. Kalmışız değişik düşük hayvanların içinde. Başlayacağım Luis Serra'na. Gitmiştir herhalde. Çıkayım değil mi?
Du auch, hm?
Lan ben de takıldım. Allah seni kurtaracağım diye ben de takıldım ya.
Pass auf dich auf, Kleiner.
Oğlum seni burada yerler lan. Sen ne yapıyorsun? Ha ben gidemiyorum artık. İyi. Buradan gidelim. Burada kapı vardı. Selamünaleyküm. Oğlum bir ışık aç bak, önümü göremiyorum şu an ya. Hadi bakalım başımıza neler gelecek gene. Burası bizim dindarların köyü değil mi lan? Ben buraya geri geldim. Benim şuraya gitmem lazım. Nasıl gideceğim? Şurada bir yerde elmas var diyor. Neresi orası? Oğlum size benzer birine bak yardım ettim ben. Siz niye bana hainlik ediyorsunuz? Şimdi ben ne yapacağım? Ben bu eve girdim. Hatırlıyorum. Aha. Böyle bir yer var mıydı lan? Hadi ulan. El Forestero al sana.
Aa, vurdum. Ne oluyor lan? O neydi? Aha. Gelme lan. Ya bizi yılan sokmuş. Biraz da bak bunlar da buna tapıyor. Biraz dağıtıyorum ama kusura bakın. Illumitos. Ha. Oğlum o kağıtlarda kesin bir şey yazıyor. Bunu niye Türkçe şeyini yapmadınız? Aha gene bu it. 100 tane kağıt topladım. Hiçbirini yapmadık herhalde ya. Allah'ım delireceğim.
Hab neue Ware für Halt dich schon mal fest.
Dur lan şuradan para kazanayım biraz. Bence hazır save buradayken burada bir kaydedeyim ben. Durdurayım. Çok uzun oluyor. Bir sonraki bölümde devam edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.